Bugün sizin için Nuh'un Ankara makarnasıyla bir makarna salatası yaptık. Peki bu makarnayı haşlamaya koysak, sonra da seninle salata sosumuzu yapsak ne dersin? Olur mu?
Neden?
Olabilir mi?
Neden sen bıçaklı?
Makasla kestim. Renkli makarnalarımız var burada. Haşlamaya koyuyorum.
Sana ceviz yemek istiyorum.
Hem ceviz ye hem de bana birazcık ceviz havanda ezebilir misin? Ben de limonu sıkayım. Ezildi mi? Çok güzel. Buraya ekleyebiliriz. İlk malzememiz ceviz. Limonları sıkayım mı, sıkmak ister misin?
Al şunu.
Tamam, ben bunu sıkayım. Al.
Önce aşağıda su birikti mi?
Aşağıda su birikiyor. Evet, başladı.
Birikti mi?
Bakalım. Ah. Biraz birikmiş. Biraz daha birikmesi gerekiyor.
Neden?
Tamam. Şimdi Maya, sosu sen yapacaksın, tamam mı? Bunun için çok pratik bir yön.
Şimdi.
Evet, çekirdekleri alman lazım. Al bakalım.
Hı hı.
Limon suyu giriyor. Biraz zeytinyağı. Neye ihtiyacı var bunun Maya, biliyor musun? Birazcık tuza ihtiyacı var. Tuz, zeytinyağı ve limon suyunun bir araya gelmesini sağlayacak. Onlar çünkü şu anda nasıl duruyorlar biliyor musun?
Nasıl?
Bak, ayrı duruyorlar, görüyor musun? Üstte zeytinyağı, altta limon suyu duruyor. Birleştirelim mi onları? Çalkala. Çok hızlı. İyicene. Bak bakalım birleştiler mi?
Evet.
Çok güzel birleşmişler. Oo, baksana nasıl. Oo. Evet. Tam kapatamamış. Sosumuz da hazır. Şöyle.
Ne nerede tutacağız mı?
En son onu da makarnalarımızın üstüne dökeriz. Başka ne koyacaksın?
Bezelye.
Koy bakalım bezelyede. Güzel.
Havuç da değil mi?
Havuçları doğramamı ister misin senin için?
Evet.
Tamam. Nasıl doğrayayım senin için havuçları?
İlk önce bak.
İlk önce o. Biz bu havuçları haşladık değil mi Maya? Dolayısıyla salataya girmek için hazır. Şöyle bezelye büyüklüğünde doğrayalım mı?
Bu da.
Birbirine benzer olsunlar salatamızın içinde. Sen de bu zeytinleri bıçağınla doğrayıp içine atar mısın salatanın? Onların çekirdeklerini çıkarttım. Bıçağın da var burada.
Neden ben de
Seninle birlikte yapıyoruz ya yemeğimizi.
bir tane kesmeyebilir miyim?
Tabii ki her zaman tadına bakabilirsin. İyi bir aşçı her zaman tadına bakar pişirdiklerinin, biliyor musun?
Galiba biraz eşek.
Salatamızda ekşi bir tat olacak o zaman. Güzel. Sen bütün zeytini yedin Maya, fark ettin mi? Salataya da bir iki tane koyalım mı? Ne dersin? Bir tane koysaydık.
İşte şimdi bir tane.
Tamam, hadi onu da salataya koyalım. Siyah zeytin ayıklayayım ben o zaman bir de salata için. Ne dersin? Olur mu?
Atlayalım mı?
Ekleyelim hadi bakalım. Oo. Bu da senin kaşığın. Bol sebzeli bir salata oluyor.
Bunları
Onları da doğramamı ister misin senin için?
hayır.
Bunları yerken ama genelde ne istiyoruz biliyor musun? Bunları da diğer sebzelerimiz gibi küçültelim, rahat bir şekilde yemeği sağlar. Böyle güzel marul yapraklarımız var. Bunun da bir tadına bakabilirsin istiyorsan.
Şimdi benim tarifim.
Ama sen özel yemeğini mi yapıyorsun?
Evet.
Orada neler oluyor onu da anlat bize.
Morlar ne biliyor musun?
Ne?
Patlıcan.
Aa, başka neler var?
Limon sıktım üstüne. Çok güzel bir pasta yaptım.
Çok teşekkür ederim ben.
Anneler günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim Maya. Senin de çocuk bayramı kutlu olsun.
Neden?
Çocuk bayramı için bir makarna salatası yapıyoruz seninle. Peki pancar da koyacak mıyız salatamıza? Bak bir de bu var. Bunun ne olduğunu biliyor musun? Ne olabilir? Bu da haşlanmış bir sebze. Doğrayalım. Bu sebzenin ne olduğunu ama bana bir söyle. Bir tadına bakarak söyleyebilirsin bence.
Fasulye.
Fasulye. Doğrayıp koyalım mı salatamıza? Haşlanmış fasulyelerimiz var. Bol sebzeli bir salata olacak bu.
Anne doğru mu?
Hadi doğra al bakalım tatlım, sen doğra. İyice bastır bastır bastır. İşte bu kadar.
Çok güzel. Son bir fikrim var bu salataya koymak için Maya. Söyleyeyim mi? Şurada biraz pembe, güzel, haşlanmış küçücük pancarlarım var. Eklemek ister misin salataya? Doğrayarak. Sen onu doğra, ben de büyük olanı doğrayayım. Tamam. Çok iyi bu iş bölümü.
Neden?
Birlikte aynı anda yapmış oluyoruz. Oldu mu? Gel.
Anne, baba, anne biz
Efendim canım. Hı.
de denizci soslu makarna yapalım mı?
Evet, bu denizci soslu makarna oldu bence. Biraz karıştıralım mı ilk önce malzemelerimizi? Hadi gel. Şuna bak Maya, rengarenk oldu. Bunun nesi eksik? Makarnasını da koyarız şimdi. Hop. Şimdi haşlanmış makarnayı da ekleyelim mi buna?
Evet.
Çok iyi bir fikir. Of. Nefis bir makarna.
Anne hey, makarnalarımı neden taşlıyorsun?
Makarnalar sebzeyle buluştu. Tabağına koymamı ister misin hemen yemek için?
Evet.
Biz bugün mutfağımızda bol sebzeli lezzetli bir makarna salatası yaptık.
Bunu sarıldım öptüm yiyebilirsin.
Nefis, nefis sarılmalı ve öpmeli bir makarna salatası yaptık. Siz de çocuklarınızla bol sarılmalı, bol öpmeli, çok sebzeli, şahane bir makarna salatası yapın ve bizimle paylaşın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.